Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an Çalışıyorum programımıza devam ediyoruz. Bakara suresinin 175. ayeti kerimesine gelmiştik. Ulaikellezine işterabu dalalete bil huda. Onlar hidayet karşılığında dalaleti satın almış kimselerdir dedi. Tabi öncesi var. O kimlerden bahsediyor? İnnellezîne yektumûne mâ enzelallahu minel kitâb. Evet, Allah'ın kitaptan indirdiğini gizleyen, saklayan kimseler. Yahudiler evvela. Ve burada ulaike, ulai ismu işarettir. Mebniyun alel kesir, kesre üzere mebnidir. Fi mahalli ref, ref mahallindedir. Müptedadır. Vel kaf, yani buradaki k ise harfı hitaptır. Yani burada müpteda olan ulai kısmıdır. Ellezine, onlar, o kimseler ki, bu ismun mevsulün mebniyun alel fethi, fetha üzere mebnidir. Fi mahalli ref'in, ref mahallindedir. Niçin? Haberi ulaike. Ulaike'nin haberi olduğu için. İşterabu. Evet, bunun kökü şeraye, değil mi? Şeraye ve işterabu satın aldılar. Hangi babta oluyor o zaman? İftial babında oluyor. İftial babında da baştaki hemze vasıl hemzesidir. O yüzden ellezine işterabu değil de ellezine işterabu, yani doğrudan şine bitiştirerek okuyoruz. Bu fiilun madın mazı fiildir. Mebniyun ale dammi, damme üzere mebnidir. Niçin? Littisalihi bi vavil cema'a. Bakın bu da iftial babında olduğu için başındaki hemze vasıl hemzesidir. Li ittisalihi demiyoruz. Littisalihi diyoruz. Vel vav, buradaki vav damirun muttasilun mebniyun ale sükun fi mahalli ref'in fail. Evet, iştara fiilinin failidir. Vel cümletu, yani bu iştara bu cümlesi sılatul mevsul, ellezinenin sıla cümlesidir. Dolayısıyla la mahalle leha minel i'rab diyeceğiz. Neyi satın aldılar? Ed-dalalete. Bu mef'ulün bihtir, mansuptur ve alametu nasbihi el fethatu zahiratu ala ahirihi dedik. Bil hüda. Buradaki bi karşılık anlatıyor. Şunun karşılığında aldılar. Car ve mecrurdur. Tabi bu el hüda burada bi ile mecrur bir isimdir. Bunun cer alameti mukadder kesredir. Yani açık kesre değil, mukadder kesre. Yukarıda bakın el fethatu zahiratu açık fetha. Ama buradaki kesre açık kesre değil, mukadder kesre. Çünkü sonunda maksur elif var.
Dolayısıyla açık gelemiyor ve bu bilhüda car ve mecrur olduğu için buna bir müteallak arıyoruz. Bununla alakalı fiil arıyoruz veya fiilden türeyen bir isim arıyoruz. O da ne olacaktır? Öncesindeki iştarav fiili olacaktır. Vel azabe ve neyi satın aldılar? Azabı satın aldılar. Bu vav harfi atıftır. Atıf harfidir. El azabe ma'tufun ale dalalet. Hani dalaleti ve azabı satın aldılar. Mansubun ve alametu nasbihi el fethatu zahiratu ala ahirihi. Şimdi yine bi geldi. Bu da karşılık anlatıyor. Bil mağfireti, mağfirete karşılık. Yani bağışlanmayı değil, azabı satın aldılar. Veya bağışlanmayı bırakıp veya bağışlanmayı işte verip azabı satın aldılar. Burada yine car ve mecrur müteallikani bi işterab oraya müteallıktır dedik. Fema el fa'u fa'ul fasiha. Bu fa'ul fasiha hazfedilen bir işte ifadeye delalet ediyor. Özellikle işte atıf olması durumunda hazfedilen bir ifade var orada. Mesela buraya bakarsak onlar işte azabı satın aldılar. Bir mağfireti, bağışlanmaya karşılık. Fema işte burada f için ne söyleyebiliriz? Bunu nasıl yaparsınız? Böyle bir şeyi nasıl yaparsınız gibi hani mahzuf bir ifade anlatıyor. Ma esbarahum. Burada ma nekiretun tammetun bi ma'na şeyun. Şey manasında. Lit taaccüb. Taaccüb için geliyor. Fi mahalli ref müptedadır. Buradaki ma. Evet, bu taaccüble ilgili tabii ki çokça farklı görüşler var. Burada da ma'yı ne olarak kabul etmiş? Müpteda olarak kabul etmiş. Ma esbarahum. Bu bir kalıptır. Ma ensarahu kalıbı. Yani taaccübü evvel kalıbı. İki tane kalıbı vardı. Ve ensır bihi. İkinci kalıp. Burada birinci kalıp gelmiş. Ma esbarahum. Onlar ne kadar da sabırlıdırlar. Ne acayip sabırlıdırlar gibi. Ateşe karşı. Burada esbara fiilun madın mazi fiildir. Fiilu taaccüb. Taaccüb fiilidir. Mebniyun alel fethi. Fetha üzere mebnidir. Vel fail zamirun müstetirun vücuben takdiruhu huvedir. Bakın vücuben demiş. Vel ha buradaki hu ise damirun muttasilun mebniyun alel dammi damme üzere mebnidir. Fi mahalli nasb. Nasb mahallindedir. Mef'ulün bih olarak. Vel cümletul fiiliyetu fi mahalli ref'in. Yani bu esbara hum ifadesi ref mahallindedir. Haberül mübteda. Ma'nın haberi olarak. Alennar, ateşe karşı ne kadar da dayanıklıdırlar. Buradaki car ve mecrur müteallikani bi esbarahum. Oraya müteallıktır diyeceğiz. Diğer ayet-i kerime zalike Bu işte böyle ya. Zalike. Za ismu işaretin, ismu işarettir. Yani bu neden dolayıdır. İşte Allahu Teala'nın kitabı hak indirmesinden dolayıdır gibi bir mana vereceğiz. Ya da zalike böyledir. Bi ennallâhe, gerçekten Allah nezzelel kitabı indirmiştir diye de mana verilebilir. Zalike za ismu işarettir. Mebniyun ale sükun, sükun üzere mebnidir. Fi mahalli ref, ref mahallinde müptedadır. Ve lam, buradaki lam lit tenbih, tembih içindir. Vel kaf harfun dalun alel hitap. Evet, bu hitaba muhatap, yani hitap için gelen harftir. Zalike bi enne, bir harfi cerdir. Enne harfı tevkit ve nasbtır. Allah'e lafzul celaledir, mansuptur ve alametu nasbihi el fethatu zahiratu ala ahirihi. Sonundaki açık fethadır. Nezzele, nezzele tef'il babında fiilun madin mebni alel fethi vel fail damirun müstetirun cevazen takdiruhu huve'dir. El kitabe, kitabı indirmiştir. Mef'ulün bihtir, mansuptur ve alametu nasbihi el fethatu zahira, açık fethadır, ala ahirihi. Sonundaki açık fethadır. Vel cümletu minel fiili vel fail, fiil ve fail cümlesi fi mahalli ref'in, ref mahallindedir. Haberu enne, ennenin haber olarak. Ve enne ve ismaha ve enne ve ismuha ve haberuha diye okuyabiliriz. İsmi ve haberi. Tusbeku bi masdarın mecrurin bil ba'i, yani işte b ile mecrur mastar yerine gelir. Yani burada başında bi olduğu için ta nereye gidiyoruz? Bakın bi ennallâhe nezzele. Burada enne ismi ve haberi ne oluyor? Müevvel mastar oluyor. Buradaki tüsbekiden kastı müevvel mastardır yani. Ve bi ile beraber de mecrurdur. Cer mahallindedir. Vel car vel mecrur, yani bi ile beraber sonrası müteallikani bi mahsufin haber zalike. Zalike'nin mahsuf haberine müteallıktır. Bil hakkı. Evet, hak ile indirmiştir. Car ve mecrur yine müteallikani bi mahsufin hal. Mahsuf bir hale müteallıktır. Yani hak olan manasında, yani kain veya müstakir veya işte mevcut gibi, bunlar hepsi aynı manada. Öyle bir ifadeye müteallık. Hak olan. Evet. Ve yecuzu en yekune müteallikan bi nezzele. Evet, nezzeleye müteallak olması da caizdir. Ve inne vav hal vavıdır. İnne harfı tevkittir ve nasbtır. Ellezine bu ismun mevsulün mebnun alel fethe fi mahalli nasb ismu innedir. İhtelefu Evet, ayrılığa, ihtilafa düşen kimseler. Fiilun madin mebni ala dammi littisalihi bi vavil cema'a vel vavu damirun muttasilun mebni ala sükun fi mahalli ref faildir. Vel cümletu sılatul mevsuldür. La mahalle leha minel irab diyeceğiz. Fil kitabı, kitap hakkında ihtilafa düşen kimseler. Buradaki car ve mecrur müteallikani bi ihtelefuya müteallıktır. Lefi şikakin. Evet, lam, lamul muzahlaka pekiştirme edatından sonra, yani inneden sonra gelen lamdır bu. Yine pekiştirme anlatıyor. Veya el ibtida, ibtida lamıdır. Başlangıç anlatıyor. Fi harfi cer. Evet, fi ise harfi cerdir. Şikakin. İsmun mecrurun bi fi ve alametu cerrihi el kesretu zahiratu vel car vel mecrur. Yani fi şikak müteallikani bi mahsufin haberi inne. İnnenin mahsuf haberine müteallıktır. Vel cümletu min inne ve ismiha ve haberiha fi mahalli nasb, nasb mahallindedir. Hal olarak. Nasıl bir haldedirler? Ayrılık içindedirler. Be'id, uzak bir ayrılık, derin bir ayrılık. Bu da sıfatun mecruratun ve alametu cerriha, cer alameti el kesretu zahiretu ala ahiriha. Sonundaki açık kesredir dedik. Burada kaldık. Sonrasında uzun bir ayet-i kerime var. Onu da gelecek bölüme inşallah bırakalım. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.